Gerilimin, tartışmanın, heyecanın en üst düzeyde olduğu bir maçtan bahsediyoruz. Bu maçın tarihi bir asırdan fazla. Türkiye'nin en çok taraftara sahip iki takımı, iki kıtanın derbisi. Bu bir maçtan, derbiden de öte bir şey taraftar için. Bu maç Türkiye için zamanın durması adeta. Fenerbahçe, Galatasaray. Bir diğer adıyla kıtalar arası derbi. Siz izleyenler için derbiye sayılı günler kala son on beş yıl içerisindeki en iyi üç derbiyi derledim. Neredeyse on bir yıl geriye gideceğiz bu listenin ilk derbisi için. Galatasaraylı ya da Fenerbahçeli fark etmeksizin neredeyse her iki tarafında hatırlayacağı bir son dakika pozisyonu var bu maçta. Maç iki iki iken Milan Baroş'un direği. Peki ya maç buralara nasıl gelmişti? Hadi hep birlikte bakalım. İki kaptanın Alex'in ve Ujfalusi'nin el sıkışmasıyla beraber heyecan artık doruktaydı. Stat'taki elli bin kişiyi aşkın taraftar ve televizyon başındaki yüz binlerce seyircinin yine yıl boyunca beklediği an gelmişti. Tarihler on yedi Mart iki bin on ikiyi gösteriyordu. Ligin bitimine dört hafta kala Galatasaray Kadıköy yetmiş puanla lider geliyordu. Fenerbahçe ise altmış bir puanla hemen arkasındaydı. Fenerbahçe'nin maç planı belliydi. Galibiyet. Galatasaray'ın ise puan farkından ötürü yüzde yüz kazanmasına gerek yoktu haliyle. Ama bu bir Fenerbahçe Galatasaray maçıysa iki taraf da yüzde yüzünü verecekti tabii ki. Maç oldukça gergin başladı. Daha dördüncü dakikada hava top mücadelesi sonrasında top için mücadele eden Felipe Melo ve Mehmet Topuz arasında itişmeler oldu. Tam o anda Kadıköy'de, Şükrü Saraçoğlu'nda kimse kimseyi pek duyamıyordu. Islıklar, gerilim en üst seviyedeydi. Mehmet Topuz yerdeyken Baroni, Gökhan Gönül ve Felipe Melo arasında tartışmalar başlamıştı bile. Volkan Demirel de olmak üzere tüm Fenerbahçeli oyuncular ve Galatasaraylı oyuncular bir aradaydı. Sinirler her derbi maçında olduğu gibi gerilmişti. Gerilim azalınca Bülent Yıldırım iki oyuncuyu da yanına çağırarak Felipe Melo ve Mehmet Topuz'u sözlü olarak uyarıp maçı devam ettirmişti. Hemen dört beş dakika sonrasında ilk gol gelecekti. Volkan Demirel'in degajı sonrasında topla buluşan Musa Sow, fiziği ve dribling yeteneğiyle Galatasaray'ın ceza sahasına kadar getirmişti topu. Kanatta Mehmet Topuz bekliyordu. Kanatta topla buluşan Mehmet Topuz'dan orta denemesi geliyordu. Ancak Galatasaray defansı uzaklaştırıyor topu. Ama sarı lacivertli ekibin durmaya hiç niyeti yoktu. Tekrar bir orta daha geliyordu Mehmet Topuz'dan. Bu sefer top boşa çıkıyor ve out'a doğru gidiyordu. Ama orada gelecek dakikalarda da çok iyi bir performans ortaya koyacak bir isim vardı. Reto Pirmin Ziegler. Mükemmel bir azimle topun son anda çıkmasını engelleyerek sol ayağıyla altı pasın oraya Sow'un çok da yetişemeyeceği bir orta yapıyordu. Evet, yetişilmesi zor bir pozisyondu. Ama bahsettiğimiz isim Musa Sow'du. Onun gol atması için topun dümdüz bir şekilde ona gelmesine gerek yoktu ki.
Rovaşatalarıyla bildiğimiz Musa Sow müthiş bir rövaşata ile daha dakika onda takımını bir sıfır öne geçiriyordu. Maçtaki spikerin de dediği gibi öyle bir yere gitti ki top Muslera çaresizdi. Ama tabii golün şıklığı her ne kadar bütün tebrikleri alsa da burada gizli bir kahraman vardı. Herkesin çıktı diye topu bırakırken takipçiliğiyle bu muhteşem golün asistini yapan Ziegler'di bu kahraman. Golden sonra da baskıyı sürdürüyordu Fenerbahçe. Baron ile bir kez daha yokluyordu kaleyi ama Muslera için çok da zor bir şut değildi. Çok daha zoru yoldaydı. O çıkıyordu sahneye. Onsuz bir derbi hayal etmek zordu zaten. otuz sekizinci derbisindeki yirmi birinci golünü atacaktı. Tahmin edeceğiniz üzere bu isim Alex de Souza. Uzaktan müthiş bir şut çıkarıyordu kendisi. Adeta Musa Sow'a bu maçın en güzel golü senin değil edasında çekiyordu o şutu. Daha dakika on beşti ve Fenerbahçe üç isabetli şut çekip ikisini gole çeviriyordu. Ve bu goller anlattığımız üzere kurtarması imkansız gollerdi. Belki de o sezonun en iyi kalecisi olan Fernando Muslera vardı kalede. Fakat bu gollere pek yapılacak bir şey yoktu. Galatasaray için kabusa dönmüştü adeta ilk yarım saat. Fenerbahçe geldikçe geliyordu. Ama bahsettiğimiz takım da Galatasaray'dı. Bu sefer de bastırma sırası aslanlardaydı. Hava topu sonrası pres yapan Galatasaray istediğini de buluyordu. Gökhan Gönül'ün zayıf ve hatalı pası Selçuk İnan'da kalıyordu. Ondan Necati Ateş'e ve Necati Ateş'ten de basit görünen ama Elmander'e adeta al da at pası geliyordu. Elmander ise en iyi yaptığı şeylerden birini yaparak topu ağlara gönderiyordu. Dakika otuz altı, maçın skoru iki bir ve o sezon için Elmander on ikinci golünü atıyordu. Sarı kırmızılı ekip ilk yarıyı geride bitirmek istemiyordu haliyle. Belki de maçın en net pozisyonlardan birini kaçıracaklardı. Orta alanda karşılıklı top kayıpları sonrasında Engin Baytar sağda topla buluşuyordu ve sol tarafta altı pasa doğru koşan bir isim vardı. Necati Ateş. Bomboş durumdaydı kendisi. Engin Baytar'dan da gayet güzel bir orta geliyordu ama pek de etkili olmayan bir kafa vuruşu. Necati Ateş bomboş durumda, müsait durumda gol pozisyonunu harcıyordu. Maçtaki gerilim hala hissediliyordu. Taç çizgisinin orada Emre Belözoğlu ve Eboue arasında dönen bir tartışma vardı. Ancak Fatih Terim'in de gelmesiyle olay büyümüyordu. Dakikalar sonra maçtaki ilk kart Emre Belözoğlu'nun Felipe Melo'ya yaptığı hareket sonrasında çıkıyordu. Dakika kırk üç, Emre Belözoğlu sarı kart. İlk yarı gördüğünüz üzere dolu dolu geçiyordu. İlk otuz dakika için Fenerbahçe'nin üstünlüğündeki bu oyun Galatasaray'ın golüyle biraz da olsa dengeyi bularak gerilim dozajı yüksek, gollü bir ilk yarı bitiyordu. Galatasaray ilk yarıya nazaran ikinci yarıya daha iyi başlıyordu. Korner sonrasında Melo'nun kafa vuruşunu kale çizgisinin oralarda engelleyen Emre Belözoğlu oluyordu. Seyircilerin baskısı adeta somut olarak hissediliyordu sahada. Islıklardan birbirini duyamıyordu futbolcular. Hatta Elmander sesini ancak Fatih Terim'in dibine giderek duyurabiliyordu. İki taraf da kaybetmek istemiyordu. Daha da önemlisi artık iki taraf da kazanmak istiyordu. Tüm ıslıkların alkışa dönüştüğü bir an vardı. Taraflı tarafsız herkesin sevdiği bir isim dakika yetmiş sekizde pek de istemeyerek oyundan çıkıyordu. Alex de Souza. Yüzünden anlaşılıyordu oyundan çıkmak istemedi.
Ancak Aykut Kocaman'ın kararı bu şekildeydi. İkinci golünü arayan Galatasaray bir anda Selçuk İnan'ın çok uzaklardan müthiş şutuyla ateşlenmişti. Volkan zor da olsa kurtarıyordu ve ikinci hamlede Serdar'dan geliyordu. Top taca çıkmıştı. Tacı hızlıca kullanan Galatasaray durmak istemiyordu. Gol istiyordu. Selçuk'tan bir orta denemesi ve top ceza sahasında adeta bomboş kalıyordu. Topu önünde bulan Hakan Balta bomboştu. Ve beraberlik golünü dakika seksen üçte buluyordu Galatasaray. Spikerinde dediği gibi gol adeta geliyorum demişti. Her ne kadar beraberlik işlerine yarasa da Galatasaray'da artık Fenerbahçe gibi zafer istiyordu. Maçın son dakikasında Galatasaray bir serbest vuruş kazanıyordu ve videonun başında da bahsettiğimiz an gelmişti. Milan Baroş'un direği. Belki de kaç yıllık seriyi erkenden bozacak bir gol bulabilirdi Baroş. Fenerbahçe'ye karşı ilk golü çok ama çok ikonik olabilirdi. Ama direk buna izin vermiyordu. Bu maçı ilk olarak anlatmak isteme sebebim maçta toplam on beşi isabetli olmak üzere yirmi yedi şut vardı ve karşılıklı çok fazla top kayıplarıyla müthiş bir mücadele vardı iki taraf içinde. Ev sahibi ekip ilk yarıda mükemmel bir baskı, müthiş bir oyun, konuk ekip müthiş bir karakterle çok iyi bir dönüş. Benim için belki de en iyi derbi budur. Hiç detaylıca oturup düşünmedim, bilmiyorum. Ancak çok iyi bir derbi olduğu kesin. Şimdi ise neredeyse on beş yıl geriye gideceğiz. iki bin sekiz yılına. Bu iki takım arasındaki son on beş yılın en farklı galibiyetin olduğu maça. Fenerbahçe'nin dört birlik galibiyetine gidiyoruz. Yine elli bini aşkın taraftar sahadaki on ikinci kişi olmak için stat'taydılar. Maçın hakemi Hüseyin Göçek'in başlama düdüğüyle maç başlıyordu. Daha ilk dakikalarda Arda Turan'ın pasına kendini bomboş bulan Lincoln topu ağlara göndererek ikinci dakikada sarı lacivertli ekibe soğuk duş aldırıyordu adeta. Maça neredeyse bir sıfır geride başlamıştı Fenerbahçe. Haliyle burası Kadıköy'dü ve bu böyle devam edemezdi. Beraberlik golünü inatla istiyordu ev sahibi ekip. Bir korner sonrası ön direkte Selçuk'un vuruşuyla tehlikede yaratıyorlardı Galatasaray'ın kalesinde. Ancak çizgide Ayhan vardı ve top tekrar kornere gidiyordu. Hala isteyen bir Fenerbahçe vardı. Gol gelmeliydi. Burası Kadıköy'dü. Bir kez daha ön direğe koşan Selçuk bu sefer golü buluyordu. Golü yedikten hemen dört dakika sonrasında kornerden beraberlik golünü bulmuştu Kanarya. Maç şimdi başladığı yere dönmüştü. Fakat Galatasaray'ın çabucak pes etmeye pek niyeti yoktu. Bastırıyordu. Baskı sonuçta getiriyordu. En direkt serbest vuruş kazanıyordu Galatasaray. Lincoln çok da yakın olmayan bir bölgeden topu kaleye gönderiyordu direkt olarak. Ancak bu bir en direkt serbest vuruştu. Bir diğer adıyla çift vuruştu. Gol geçersizdi. Öne geçmek istiyordu Fenerbahçe. Bunu çokça kez tekrar ettim biliyorum ancak burası Kadıköy'dü. O yıllar için orası üç puanın neredeyse garanti olduğu bir yerdi. Hele ki böylesine büyük maçlarda. Gol isteyen Fenerbahçe, Semih pek de etkili olmayan yerden bir vuruş ile golü bulmuştu. Ancak golün ismi Galatasaray'la Emre Aşık oluyordu. Ters bir vuruş ile ev sahibi takımı Fenerbahçe'yi dakika yirmi sekizde iki bir öne geçiriyordu. İlk yarı böyle bitiyordu. Nasıl başlarsa başlasın Fenerbahçe ilk yarıyı önde kapatıyordu. İkinci yarının başlarında dakika kırk dokuzda farkı ikiye çıkaran gol Lugano'dan geliyordu. İsim olarak o yazılmayacaktı gole ama bu golün en büyük katkısı bir dünya yıldızından geliyordu. Bu katkı çok uzaklardan bir frikik ile gelmişti. Topun başında o uzak Uzaklardan vuruşlarıyla bilinen o isim vardı. Roberto Carlos. Yine çok sert ve köşeye bir şut çıkarıyordu Carlos. De Santis'in tek hamlede kurtarması pek de olası değildi ki zaten öyle de oluyordu. Ve dönen topta Lugano topu ağlara götürüyordu. Golün ismi Lugano oluyordu. Ama oradaki taraftara sorsanız bugün üçüncü golün sahibi bir Uruguaylı değil de bir Brezilyalıydı. Roberto Carlos. Belki de Fenerbahçe farkı üçe çıkaracak golü daha erken de bulacaktı aslında ama sahnede o vardı. Guiza. Emre'nin müthiş pasına bomboş kalan Guiza çok müsait bir pozisyonda topu out'a göndererek tüm stat'taki herkesin gol diye bağırışını yarıda kesiyordu. Maç fiziksel anlamda sertliğin bol olduğu bir maçtı. Maçı izleyenler, hatırlayanlar ya da bir şekilde bir kısmını şu anda izleyebilmiş kişiler bilir. Hem Fenerbahçe'nin hem de Galatasaray'ın tarafında sertlik dozajının aşıldığı müdahaleleri hatırlayacaklardır. Ve tabi her derbi olduğu gibi gerilim yüksekti iki taraf içinde. İtişmeler, kakışmalar boldu. Fakat bir isim vardı ki bu fiziksel mücadelelerin en üst olduğu, itişmelerin bol olduğu böylesine anlardan sıyrılıp topu yayın oraya kadar getirip yayın oradan sağ ayağıyla mükemmel plasiyle golünü buluyordu. David de Souza ya da bizim bildiğimiz üzere David. Ve kendisiyle bildiğimiz o yengeç dansıyla maça son noktayı koyuyordu. Dakika doksan ve maç dört bir. Fenerbahçeliler için adeta bayram vaktiydi. Bu maçın pek bir hikayesi yok gerçi ama bu maçı alma nedenim Fenerbahçeliler için özel bir yer olduğunu düşünmemdir. Carlos'lu, Lugano'lu, David'li, yıldız isimlerin bulunduğu bir takımla en ezili rakibinize karşı aldığınız dört birlik galibiyeti kim unutabilir ki? Hele ki bir sıfır geride başladığınız bir maç ise bu. Son olarak hatırlayacağımız maç tahmin edebileceğiniz üzere uzun yıllar süren Kadıköy serisinin bitiş maçı. Galatasaray en son Fenerbahçe'yi yirmi iki Aralık bin dokuz yüz doksan dokuzda iki birlik skorla yenmişti bu maça kadar. Tarihler yirmi üç Şubat iki bin yirmiyi gösterirken yirmi bir yıl aradan sonra ilk defa Kadıköy'de galibiyet yüzü görüyordu sarı kırmızılı ekip. Maç öncesine biraz bakacak olursak artık bu Galatasaray'ın değil de Fenerbahçe'nin bir dezavantajı haline gelmiş gibiydi. Hem oyuncular için hem de taraftar için. Artık maça çıkmadan neredeyse herkesin şu düşüncede olduğuna ben eminim. Ya seriyi bozdursa. İşin psikolojik kısmına videonun sonlarında daha detaylı değinmek isterim. Ancak maça bakalım isterseniz neler olmuştu diye. Daha ilk dakikalarda bu maç için birçok pozisyona girecek bir isim çıkıyordu sahneye. Onu Süper Lig'in bug'ı olarak da biliyoruz. Henry Onyekuru. Belhanda'nın pasıyla hızını kullanarak bir anda altı ile karşı karşıya kalıyordu Onyekuru. Topu ise yan avuta gönderiyordu kendisi. Yanında ise Feghouli bomboştu. Ancak burada bir gol sesi çıkmıyordu. Gözler Falcao'nun üzerindeydi tabii ki. Sahanın en yıldız ismiydi kendisi. Galatasaraylılar doğal olarak ondan gol bekliyordu ve ilk sarı kart da ona yapılan faulle geliyordu. Serdar Aziz'e. Ve tabii diğer gözlerde o senenin çok formda bir ismindeydi. Vedat Muriç. Maçı güzel de başlıyordu kendisi. Max Kruse ile yaptığı duvar pası sonucu kendisini bir anda ceza sahasında bomboş bulan Muriç arkadan Marcao'nun müdahalesiyle yerdeydi. Penaltı. Fenerbahçe daha ilk yarım saat olmadan bir penaltı vuruşu kazanıyordu. Topun başında en iyi penaltıcılardan olan Max Kruse vardı. Muslera ile topu ayrı köşelere göndererek Dakika yirmi birde takımını bir sıfır öne geçiren golü de atıyordu. Adeta burası Kadıköy, ne olursa olsun burada yenilmeyiz edasıyla seviniyordu herkes. Haklıydılar da koskoca yirmi bir sene. Galatasaray beraberliği istiyordu. Yine sahne Onyekuru'daydı. Duran top sonucu ceza sahasında bir anda topla bomboş kalan Onyekuru topu ağlara gönderiyordu ki çizgide Ozan topu kornere gönderecek müdahaleyi son anda yapıyordu. Korner vuruşunun başında o sene için Galatasaray'ın en formda isimlerinden birisi vardı. Ömer Bayram. Asist çetelesine bir çeltik daha atmak istiyordu ki ceza sahasında adeta bomboş olan Ryan Donk o çeltiği Ömer Bayram'a attırıyordu. Dakika kırk. Skor bir bir. Ryan Donk'un kafa vuruşuyla beraberliği sağlıyordu konuk ekip. Belki de penaltı kadar net bir pozisyon yakalıyordu Galatasaray. Altay Bayındır'ın hatalı pası sonrası topu bir anda önünde bulan Younes Belhanda kendisinden pek de beklenmeyen çok zayıf ve kötü bir şut çıkarıyordu. Öne geçme fırsatı harcanmıştı. Bu maçta kırmızı sayısı boldu ve ilk kırmızı bir oyuncuya değil de bir teknik adama gidiyordu. Ersun Yanal'a. Galatasaray'a çalınan bir faul sonrası sakinliğini koruyamayan deneyimli hoca kalan dakikalarda takımını yalnız bırakmak zorunda kalıyordu. Maçın kahramanı yine sahneye çıkıyordu. Müthiş hızıyla topa yetişen Onyekuru, Jailson'un müdahalesini yerde kalarak takımı için penaltı kazanıyordu. Dakika seksen ve topun başında o var. Radamel Falcao Garcia Zarate. Belki o zamana kadar beklenileni verememişti sakatlıklarından ötürü ama taraftara bu golü borçluydu. Atmalıydı da. Atarsa bunca yıllık serinin bozulması için müthiş bir avantaj olacaktı. Atmosferi düşünebiliyor musunuz o anda? Oluşacak baskıyı tahmin etmek pek de zor değil herhalde. Ama o büyük maçların büyük anların oyuncusuydu zaten. Altay doğru köşeyi bilse de en ulaşılamayacak bölgeye en iyi şekilde gönderiyordu topu ağlara Radamel Falcao. Maç iki bir oluyordu. Seri artık sonlanacak mıydı? Galatasaraylılar mutlu ama tedirgindiler de. Kırmızılar bol dedik ya, diğer iki kırmızı da yoldaydı. Başrol Belhanda'ydı. Oyuncular değişiklik için sahadan çıkarken Deniz Türüç ile yaşadığı bir gerilim ve fiziksel temas sonrası Deniz Türüç'ü sinirlendiriyor ve ortalık bir anda beklenildiği gibi kaosa dönüyordu. Deniz Türüç'ün gözü görmüyordu adeta. Belhanda ise her zamanki umursamazlığı ve kışkırtıcılığındaydı. Olaylar yatışınca hakem Belhanda'ya ikinci sarıdan kırmızı ve Deniz Türüç'e de direkt kırmızı gösteriyordu. İki takım da on kişi kalıyordu artık. E bu bir derbi ise sahneye o çıkması olmazdı. Taraflı tarafsız herkesin sevdiği o isim Fernando Muslera. Mehmet Ekici aslında çok uzak bir serbest vuruştan Roberto Carlos vari bir şut ile tam köşeye çok sert bir şut göndermişti ki kalede bahsettiğimiz o isim vardı. Fernando Muslera. İlk başta ters köşeye gitmesine rağmen topu mükemmel bir şekilde uzanıp Fenerbahçe'nin beraberlik golünü engelliyordu kaptan. Son dakikalarda Ömer'in güzel pasıyla karşı karşıya kalan Onyekuru bir pozisyonu daha harcıyordu. Altay bir kez daha Onyekuru'ya izin vermiyordu. Dakikalar artık doksan artı yedi olmuştu. Fenerbahçe bastırırken bir anda kendini kontra atakta bulan Galatasaray yine Onyekuru ile geliyordu. Yorulmuyordu bu adam. Arkasından da Jailson geliyordu ancak yetişmek bir hayli zordu. İmkansızdı. Spikerin şu lafını herkes hatırlar. Onyekuru'dan koşu var. Ama sadece koşu vardı o dakikaya kadar.
Taraftar ve kendisi gol istiyordu. Artık Altay'ı geçemeyeceğini anlayan Henry Onyekuru bu sefer çalım ile geçmeyi deneyerek boş kale topu ağlara gönderiyor ve maçı mecazen bitirmişti artık. O muradına, taraftar muradına ermişti. Gol gelmişti. Skor artık üç birdi. Seri sona ermişti. Haliyle Galatasaray için tarihi öneme sahip bir üç puandı bu. Belki de Sarı lacivertli ekip için iyi oluyordu bu yenilgi. Sonuçta futbol bu. Neredeyse her seri elbet bir gün son bulur.